Efendim herkese merhabalar. Birazcık e, gecikmeyle yayınımıza başlamak istiyoruz. Başlayabiliyoruz daha doğrusu. E, Mekke'deki arkadaşlarımızın bağlantı sıkıntıları nedeniyle birazcık geciktik. E, biraz sonra onlarla birlikte olacağız. Umre e, konusunda kendileriyle görüşmüş olacağız. Bir Umre kafile hocamız var. Nelere dikkat edilmesi gerekiyor, nasıl gidiliyor, nasıl geliniyor? Bunları bizlere aktarmaya çalışacak. Gazeteci bir arkadaşımız var, Faruk e, Kılınç. E, o da bu Umre gezisinde neler yaşadı, neler yaşıyor, onları bize aktaracak. Yine bir e, iş insanımız var. Mekke'de e, iş yerleri var, Türkiye'de iş yerleri var. E, Emrullah Çetinkaya. Onlarla birlikte olacağız. E, Emrullah Çetinkaya şu anda bizimle birlikte hazır. E, diğer arkadaşlarımız hazır oluncaya kadar biz onu Emr- Emrullah'la e, konuşmak istiyorum ben. Emrullah, iyi akşamlar. Canlı yayındayız şu anda.
İyi akşamlar efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizleri sormalı. Mekke'de durum nasıl? Havalar nasıl? Saatlerimiz aynı.
Teşekkür ederim. Ha. Doğru, saatlerimiz aynı. Hamdolsun, şükürler olsun. Çalışıyoruz. Mekke-i Mükerreme gibi bir beldede hem ticaret hem ziyaret. Allahu Teala ikisini birden bize lütfetti, ikram etti.
Evet, e, bir yandan e, Mekke'den e, şehir kameralarından aldığımız görüntüleri e, sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bir yandan da Emrullah'la görüşmek istiyoruz. Emrullah, nereden çıktı Mekke'de böyle bir iş yeri açmak, e, çalışmak?
<clears throat> Biz iki bin bir yılında
Önce bir, önce bir seni tanıyalım mı? Kimsin, nesin, nerelisin?
ben e, Emrullah Çetinkaya, Çankırı doğumluyum. seksen yediden beri İstanbul'da ikamet ediyoruz. İstanbul'da yaşıyoruz. E, biz iki bin bir yılında İstanbul Kapalı Çarşı'da altın üretimine çırak olarak başladık.
Evet.
iki bin onlara on birlere kadar orada devam ettik. Bir iki sene çantacı diye tırnak içinde hitap edilen altın ve gümüşün Anadolu'ya çıkıp dağıtımını yapıyorduk. Ondan sonra biz e, belli nedenlerden dolayı altını bırakmak zorunda kaldık. Sonra gümüş üretimine döndük.
iki bin on altı yıllarında kadar devam ettik. iki bin on altı iki bin on yedide yurt dışı, yani Mekke-i Mükerreme'ye bir bakalım. Hem ziyaret hem ticaret olarak. Buraya baktık. Burası olumlu oldu. Burada biz sadece ithalat ve ihracat üzerine pazarlama ağına yöneldik. Atölyeyi ortağımıza bıraktık. Biz kendimiz fiziki olarak sahada çalışmaya başladık. Biz ithalat yapıyoruz. Aynı zamanda Türkiye'den buraya ihracat yapıyoruz. Yani Çin'den de yapıyoruz. Uzak Doğu'dan, Tayland'dan vesaire. Burada toptan dağıtım yapıyoruz. Bu senede bir dükkan açalım dedik. Dükkancılığı da bakalım dedik. Dükkancılığı da görmüş olduk. Bizim asıl derdimiz burada gelen umrecileri ve hacıları bilgilendirmek. Ee, doğruyu izah edelim. Kendileri düşünsün, kendileri karar versin almak istedikleri şeye. Kıyas yapsınlar. Efendime söyleyeyim, etrafını güzelce gezsin, ibadetlerini yaptıktan sonra ihtiyaçlarını karşılamak için bulundukları konumun, bulundukları otelin etrafındaki, işte örnek verecek olursak A dükkan, B dükkan, C dükkan diye bakıp kıyas yapsınlar, doğru şeyi doğru fiyata alsınlar diye bilgilendiriyoruz biz.
Peki Emrullah, e, orada iş yeri açmak e, zor mu, kolay mı? Prosedürleri nasıl? Yani Türkiye'ye kıyaslarsak veya Türkiye'den birisi orada iş yeri açmaya kalksa e, nasıl bir yol izlemesi lazım?
Buradaki, buradaki sistem kefillik sistemi.
Evet.
Yani Suudili bir vatandaşın, işte örnek veriyorum, Emrullah Çetinkaya kefil oluyorum demesi icap edecek. Ee, bu şekil olur. Ya da işte uluslararası yatırımcılık sistemi var bir de. Ee, yanlış bilmiyorsam iki yüz bin dolar diye biliyorum ben onu. Yakın zamanda araştırmıştım çünkü. iki yüz bin dolar ülkeye teminat veriyorsunuz. Bu şekil bir ticari hamle yapabilirsiniz.
Evet, evet. Peki e, Türkiye'den mi e, daha çok müşteriniz var yoksa diğer ülkelerden mi daha çok?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, bunu perakende olarak mı algılayayım bu soruyu, toptan olarak mı?
Fark etmez. Yani e, neticede e, toplam.
Toptan olarak şöyle söyleyeyim, biz es- özür diliyorum, esnaflara dükkan, esnaflara mal verdiğimiz için esnaflar ekseriyetle burada Bangladeşliler.
Evet.
Esnaf, dükkancılar. Ekseriyetle, yani Afganlı kardeşler de var tabii, Özbekli kardeşler de var. Ee, ama çoğunluğu, çoğunluğu yüzde doksan beş doksan sekiz diyebiliriz Bangladeşli kardeşler. Bizim gibi Türk az görürsünüz. Ciddi anlamda az görürsünüz. Ee, parakende de genelde Türkler, bu sene özellikle Türkler, Ruslar, Özbekler ve Dağıstanlı kardeşlerimiz ekseriyinde bu sene için.
O.
<coughs> Evet, e, biz Faruk'a da bağlanalım aynı zamanda. Faruk, sana da iyi akşamlar diliyorum. Biz açılışı yaptık.
Hocam
Emrullah, Emrullah'la sohbet ediyoruz.
selamünaleyküm. Öncelikle Kabe'den herkese e, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum.
Abi,
Aleyküm selam ve rahmetullah. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
E, efendim bizler biraz gecikmeli de olsa otobüsten şimdi indik. Otobüse, otobüs, e, otelimize geldik. E, o yüzden biraz gecikmeli oldu. Sait kardeşim kusura bakma. Evet, Ka- e, Kabe'den e, bizi izleyen e, bütün dostlara e, selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Hocam şu an e, ulaşmaya çalışıyor, girmeye çalışıyor. Daha olmazsa Sait ben e, hocama e, benim telefonu vereceğim. Oradan bağlantı yapabileceğiz.
tamam. Ee, Emrullah'la ben biraz sohbet ettim. Ee, sen de Emrullah'ı yakından tanıdın orada. Ee, iş yerlerini gördün.
Evet, Emrullah, Emrullah güzel bir kardeşim. Burada gelen Türk hacılara yardımcı oluyor.
Allah razı olsun.
Efendime söyleyeyim bizler e, sürekli geliyoruz gidiyoruz buralara. Rabbim müsaade ediyor. Biliyorsun Sait buralara e, parası olan değil nasip olan geliyor.
Elhamdülillah.
Rabbim buralara ayağımızı kesmiyor bizim buradan. E, imkan buldukça geliyoruz. Efendime söyleyeyim. Emrah kardeşimde de e, alışverişimiz oldu. Bundan sonra da olacak inşallah.
Eyvallah.
Temiz, güzel, güzel bir esnaf kardeşim. E, as, onu da yayına almak istedik.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz abi.
Efendime söyleyeyim. E, durum böyle Saitçiğim. Şimdi e, ben sevgili hocamı vereyim. Sen sorularını yönet. E, Kabe'ye e, bizi izleyen, gelmek isteyip de e, nasıl geleceğini bilemeyen kardeşlerime hocam açıklamalarda bulunsun.
Önce
E, buralar gerçekten öyle hani parayla pulla gelinecek yerler değil. Rabbim müsaade etmeden, nasip etmeden buralara gelemiyorsun Sait. E, kardeşim de e, yıllardır Kabe'de yaşıyor. O esnaf kardeşim, o da biliyor. Bize Rabbim nasip ediyor. Biz geliyoruz. Rabbim ayağımızı kesmiyor buradan. Şimdi ben e, sevgili Sait, Saadettin hocama veriyorum. E, sorularınla e, efendime söyleyeyim e, kendisini yayın alıyorum. Buyurun. Buyurun hocam.
Emrullah'la ben devam edeyim. Ee, hocam hazır olsun inşallah. Emrullah, e, bize söylemek istediğin veyahut da Türkiye'ye seslenmek istediğin neler var? Ee, biz hocamla devam etmek istediğimiz zaman seni biraz şey yapabiliriz.
Eyvallah. Şimdi abicim, e, Sait abi size teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Buradaki amacı ben e, hizmet olarak görüyorum. Yani insanlarımızı bilgilendirme maksatlı olarak görüyorum. Yani bu düşünce, yani bu niyeti güdüyorum.
Doğru.
Bu niyeti güdüyorum.
Doğru. Evet.
Bunlar sizin adınıza duacı oluyorum. Daim ve kaim olsun. Yani zerre-i miskal bu yapmış olduğunuz, bu vesile olduğunuz programdan birilerine ulaşıp birileri istifade ederse ne mutlu.
E, bunlar küçük.
Emrullah, Emrullah şunu sormak istiyorum. Her ülkede e, olduğu gibi yani bu özellikle turizmde hani fiyatlar maalesef e, bazen bazen değil yükseliyor. Yani Türkiye'de de var, e, diğer ülkelerde de var, Arabistan'da da var. E, oraya gelen alışveriş yapmak isteyen insanlar e, gerçekten normal fiyattan e, ürün bulabiliyorlar mı yoksa fiyatlar biraz e, turistlere daha mı yüksek oluyor?
Yok, normal fiyattan bulabilir. İşte e, programın başında aslında ben bunu ifade etmek istiyordum. Ettim daha doğrusu. Bizim e, ben ancak örnek veriyorum. Bizim kendi insanımıza derdimi daha rahat anlatabilirim. Yani Rusça bilmiyorum mesela bu yüzden.
Evet, evet, evet.
Başkasına bu şekilde anlatamam. Ben de bunu söylemek istiyorum. Bizim gelen hacılarımız, umrecilerimiz, vatandaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz ilk geldiğinde ibadetlerine yönelsinler. Kısa bir Ar-Ge çalışması yapsınlar.
Evet,
Farklı niyette insanlar olabilir mi? Olabiliyor. Çünkü insanın olduğu yerde her şey olabiliyor. Çünkü Allahu Teala insanın içine nefis koymuş. Böyle bir durum söz konusu yani.
evet, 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 evet,
Yani on riyallik ürünü başka yerde otuz riyale kırk riyale bulabilir. Ama bunun gerçek fiyatı on riyaldir. Bir yerde on üç riyaldir, bir yerde dokuz riyaldir. Yani hani bir tabiri var ya, üç aşağı beş yukarı, bu normal.
evet, evet, evet.
Ama absürt rakamlarda denk gelebilir. Denk gelmemeleri adına biz zaten güzel sağa sola bir sorsunlar. Bir de anlamıyorlarsa, bilmiyorlarsa bilene danışsınlar yanındaki kişilerden birine. Yani örnek veriyorum.
Anladım.
Altını, gümüşü, demiri vesaire, kumaşı, pamuğu. Bilmiyorsa bilene danışsın. Fayda görür. Sizin dediğiniz olaya düşmemesi adına söylüyorum.
Peki sen gibi e, Türkiye'den esnafımız var mı orada? Çoğunlukta veya
Var. Azınlık, azınlığız ama. Yani toptancı olarak var.
evet,
Bizim Türk kardeşlerimizden toptancılar var. Toptancı. E, mağazacı olarak azınlık, çok azınlık yani mağazacı olarak.
evet, evet.
Genelde gümüşün toptancılığı bizim bizlerin ellerinde, Türklerin ellerinde burada.
Evet. Peki Türkiye son söylemek istediğim şeyler var mı?
Türkiye'ye ben e, bu nasıl söyleyeyim ben onu, neyse şöyle söyleyeyim. Hali hazırda bulunmuş olduğumuz bir konu var. Filistin ve Gazze meselesi.
Evet.
Allah Azze ve Celle Mekke-i Mükerreme'den biz anca dua edebiliyoruz onun ikram ettiği kadar, onun sesimizi açtığı kadar. Allah Azze ve Celle oradaki şehitlerimizin geride kalanlarına sabrı cemil ihsan eylesin. Biz inanmışız, iman etmişiz, oradakiler şehit. Allah Azze ve Celle geride kalanlarına sabrı cemil versin. Oradaki kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Allahu Teala dinini tamamlayacaktır. Bundan bizim şüphemiz yok.
Ben oraya bunları söylemek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sana da bereketli kazançlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Buraya da buradan da Türkiye'ye saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum.
İyi akşamlar.
Kalın sağlıcakla diliyorum.
Çok sağ olun.
Biz burada esnafız, ticaretle uğraşıyoruz. Siz de bizlere dua edin.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size de. İyi akşamlar diliyorum.
Saygılar, saygılar, hürmetler.
Emrullah, Emrullah, Emrullah hocam çok teşekkür ederiz. E, bizi kırmadın. Evet e, sevgili Sait, ben hocama e, aktarıyorum mikrofonu, e, görüntüyü.
Tamam. Evet, e, Saadettin Hocam'la da birlikte olacağız şimdi. E, hemen. Evet Faruk.
Şunu söyleyeyim sevgili Sait, bizim yirmi dakikalık falan bir zamanımız var. Biz e, tavaf için Kabe'ye gideceğiz.
Tamam, tamam. Tamam.
Hocama veriyorum. Size e, iyi programlar diliyorum.
Tamam. Sağ ol, sağ ol. Evet hocam, sana da iyi akşamlar diliyorum. Saadettin Yıldız bizimle. Ee, hocam şimdi Umre'ye gidiliyor, geliniyor da bunu Türkiye'den nasıl yapacaklar? Kimler gidiyor, kimler gidemiyor veyahut da nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor? Buradan bir başlayalım mı konuşmaya?
Evet. E, hayırlı akşamlar diliyorum. Afyon'a, e, Mekke-i Mükerreme'den, Kabe-i Muazzama'dan toprağımız, vatanımız, canımız Afyonkarahisar'ımıza selamlar gönderiyorum. E, sizi izleyen ve bu kanalı takip eden tüm e, yayın akışını takip eden kardeşlerimize de dua ediyoruz. Kabe-i Muazzama'dan, Harem-i Şerif'ten, buralardan hepsine duacıyız.
Çok sağ olun hocam.
E, Rabbim inşallah onları da buralarla buluştursun diyerek başlayalım. Ee, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Buralara gelmek isteyen kardeşlerimiz öncelikle bu bir nasip meselesi. Aslında hac ve umrenin çağrılışı nasıl oluyor onu bir bilmek lazım ki ondan sonra kim nasıl gelebilir onu konuşalım. Ee, Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam'a Kabe'yi yap emrini verdikten sonra Bakara suresinde anlatıyor ayet-i kerimelerinde. İbrahim Aleyhisselam diyor ki Ya Rabbi ben bu Kabe'yi yükselttim, benden kabul et. Dediğinde ey İbrahim, Ebu Kubeys Dağı'na çık, insanları hacca ve umreye davet et emrini veriyor Rabbimiz. İbrahim Aleyhisselam Ebu Kubeys Dağı'na çıkıyor. Bakıyor ki Hacer ve İsmail Aleyhisselam'dan başka kimse yok sesini duyacak.
Evet.
Çünkü oralar yerleşim beldesi değil o zaman. Ya Rabbi diyor benim sesimi duyacak kimse yok. Ey İbrahim sen insanları çağır, çağırmak senden, duyurmak ve buraya getirmek benden diyor Rabbimiz. Sen diyor lebbeyk de, buyur de, davet et. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek insanları Mekke-i Mükerreme'ye hac ve umreye getirmek Rabbimiz bana ait. Yani o zaman ruhlarımızı ruhlar aleminde toplayıp İbrahim Aleyhisselam'ın sesini ruhlarımıza işittirdi Rabbimiz. Ve bu ruhlar ne zaman nasip olduysa hac zamanı da, yılı da, günü de her şey takdirde belli. Allah tarafından belli. Vakti geldiğinde meydana geliyor her şey. Bizden önce de, biz daha dünyada yokken milyonlarca insan hac ve umre için geliyorlardı bu topraklara. Şimdi de aynı şekilde. Öncelikle bu meseleyi, yani hep şöyle derler, parası olan değil, Allah'ın davet ettikleri gelir. Çünkü siz de malumunuzdur, etrafımıza baktığımız zaman maddi imkanı olup da çok gelmeyen insanlar var. Nasip olmuyor çünkü. Onlar tatil ya da kültürel olarak e, tatil programını başka yönlendirebiliyorlar. Başka ülkeleri seçebiliyorlar. Ama burası inanç turizmi.
Evet.
Yani gerçekten insanlar buraya e, hem Allah'ın daveti hem de gönüllerindeki o istek ve arzuyla, bu bir aşk, bir muhabbet. Kabe e, yani gönlü öyle olanları kabul ediyor gerçekten. Allah da sizi izleyen tüm kardeşlerimizi vakti geldiğinde nasip eylesin inşallah. Davet etsin buralara.
Hocam, şimdi Umre'ye gitmek isteyen bir kişi nasıl bir yol izlemesi gerekiyor?
Sait Bey, şimdi Umre'ye gitmek isteyen e, bir kişi, iki tane yolumuz var. Birincisi, inanç turizmi yapan turizm şirketleri var. Onlara gidip herhangi bir turizm şirketine, Afyon'umuzda da var, İstanbul'da var, Konya'da var, Türkiye'nin her yerinde var.
Evet.
Tanıdıkları, bildikleri ama güvendikleri. Hep haberlerde görüyoruz. Bilhassa hac mevsiminde. Şimdi önümüzde hac mevsimi. Ee, yaklaşık bir ay kaldı hacca. İnsanlar havaalanlarından geri dönüyorlar. İşte sizi hacca götüreceğiz deyip havaalanına kadar getiren ama ortalıkta hiç tur şirketinin ekibi, elemanı olmayan bir şekilde insanlar mağdur kalabiliyorlar. Öncelikle güvenilen firmalara, güvendikleri e, tur şirketleriyle buralara gelebilirler. Onların sezon içerisinde programları var. on beş günlük, yirmi günlük, keza bir haftalık. Bu programlar beş yıldızlı oteller şeklinde var. Ekonomik tip olarak e, o şekilde olanlar var. Böyle bir tercih yapabilirler. İkinci bir tercih, Arabistan şimdi kolaylaştırdı. Kült-, Kültür Bakanımız da kolaylaştırdı. E, şimdi biletinizi kendiniz alabilirsiniz. Nüsük diye bir program var. Android programı ya da e, App Store programı. Arabistan'ın e, uyguladığı bir program. Oraya girip oradan vizenizi alabiliyorsunuz. Biletinizi kendiniz alabiliyorsunuz ve bu şekilde havaalanına gelebiliyorsunuz. Önce Medine'de olabilir.
Cidde'de olabilir. Oralara geldiğinizde Booking uygulamasından otel uygulaması, oteli satın alabiliyorsanız, alabiliyorsunuz. Kaç gün kalacaksanız Medine'de, Mekke'de. Sonrasında hava alanlarında e, taksiler var. E, özel taksiler uygun da getiriyorlar. Mesela Medine'de elli riyal ile yüz riyal arasında e, hareme, Peygamberimizin mescidinin olduğu Mescid-i Nebevi'ye gelebilirler. Cidde'de de Mekke'ye kadar hızlı tren var. Yani yaklaşık bir, bir buçuk saatlik bir yol.
Evet.
Hızlı trenden bilet alabilirler. otuz dört riyal gibi bir ücreti var. Hızlı trenle veya taksiyle gelebilirler. Yine özel taksiler sürekli e, yirmi dört saat çalışıyor. O şekilde Mekke'ye gelebilirler. Burada rehberlik hizmetleri veren arkadaşlarımız var. Bizler de bunları veriyoruz. İşte oda işlemleri, mesela otel bulamayan kardeşlerimize bu konuda yardımcı oluyoruz. Ee, hem Booking'den hem de internet uygulamalarından güveniler, güvenilen uygulamalardan burada alabilirler. E, Kabe'ye geldiklerinde de tabii bu e, bir inanç ibadeti olduğu için tavaf edecekler, umre yapacaklar. Umrenin şartlarını öğrenmeleri lazım. Çünkü onun pratiğinin yapılması biraz daha farklı, biraz daha zor. İlk gelenler için biraz zor olabilir. Tecrübeli kimselerden ya da gruplardan istifade edebilirler.
Peki bu uygulamalar Türkçe mi? Yani e, Türkçesi de var mı uygulamaları?
Türkçesi de var. Nüsük programın Türkçesi de var. E, Booking'in de Türkçesi var. E, uçak biletleri Türk Hava Yolları, Anadolu Jet, Pegasus, e, Suudi, Suudi Arabistan Hava Yolları, onların hepsinden Türkçe olarak da alabiliyoruz.
Evet, evet.
İngilizce de var, Türkçe de var.
Peki e, bir umre bir e, Türk vatandaşına kaça mal olur?
E, Sait Bey, gün sayısına göre değişiyor bir umrenin e, durumu. Bir de mevsim olarak da değişiyor. Mesela tur şirketleriyle gelirseniz tur şirketleriyle normal Ramazan harici umreler bin beş yüz ile bin altı yüz dolar civarında arasında yirmi günlük tam program, her şey dahil, yarı açık büfe, e, tamamen e, Mekke Medine arası, havaalanı, e, işte otel arası, Medine gezi yerleri, Mekke gezi yerleri, tüm her şey e, şirkete dahil bu fiyatın içerisinde ortalama e, on beş günlük bin dört yüz bin dört yüz elli dolar, yirmi günlükte bin beş yüz elli bin altı yüz dolar.
Evet,
beş yıldızlı otellerin de bir haftalığı yaklaşık tur şirketlerinden alırsalar bin yedi yüz elli dolar gibi.
evet,
E, Anjum Otel ya da Medine'de Crown oteller var.
evet.
Onlar hepsi beş yıldızlı. Bu otellerden alınırsa onun fiyatları da yaklaşık o civarda.
Şöyle sorayım, e, Buradan çıktık. E, yirmi, siz şu anda on beş günlük bir turda mısınız? yirmi günlük bir turda mısınız?
yirmi günlük bir turdayız biz. Biz yirmi günlük bir tur.
yirmi günlük bir turda, e, insanlar nereleri görüyor, nereleri gezdiriyorsunuz?
Evet. Biz e, öncelikle Medine'ye indik. E, üç gece dört gün Medine'de kaldık. Medine'de Uhud, Uhud Dağı, Uhud Şehitliği, sonrasında Hendek Savaşı'nın yapıldığı Hendek Şehitliği, sonrasında Kıbleteyn Mescidi, iki kıbleli mescit, Peygamberimizin daha önce Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılıyordu. Kıble değişti orada. Onun anısına bir mescit yapıldı. Oraya gidiyoruz. Ve ilk Medine'ye geldik Kuba Mescidi, Kur'an-ı Kerim'de de geçer Takva Mescidi. Orayı ziyaret ediyoruz. Gars kuyusu var. E, cennet gözelerinden bir göze dediği Efendimizin, cennet sularından bir sudur dediği. Orayı ziyaret ettik. Selman-ı Farisi'nin e, bir Yahudinin e, hurma bahçesinde çalışıyordu. Oraları ziyaret ediyoruz. Daha sonra yakın mescitler dediğimiz ecdadımızın, dedelerimizin yaptığı Gamame Mescidi, yani Bulut Mescidi, Hazreti Ali Mescidi, Ömer Mescidi, ecdadımızın yadigarı Cennet Mekan, Abdülhamit Han'ın yadigarı Osmanlı Tren İstasyonu, Ambariye Mescidi ve ecdadımız o kadar hürmet etmişler ki bunu çok kısa anlatayım. E, tren rayları yirmi beş kilometre kaldığında Medine'ye Abdülhamit Han bir mektup gönderiyor o dönemki ustalara. E, diyor ki Peygamberimizi rahatsız etmeyin, rayların altına keçe döşeyin. Tren ses yapmasın Medine'ye girerken ve öyle ince düşünen ecdadın torunlarıyız.
Oh. Evet.
Biz de o eserleri oralarda gördüğümüzde gönlümüz gerçekten ecdada bir defa daha böyle aşık oluyor. Onları rahmetle, minnetle yad ediyoruz mekanlarında.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Bize söylemek istediğin son sözleri alalım ve programımızı da kapatalım.
Ben teşekkür ediyorum. Mekke'yi de söyleyiverelim de e, Mekke'deki gezi yerlerinde söyleyelim.
Tabii, tabii.
Mekke'de de Sevr Dağı üç gün peygamberi misafir eden örümceklerin örümcek ördüğü, güvercinlerin yumurta, yumurta yaptığı Sevr Dağı, Arafat Dağı yine haccın farzlarından Arafat Vakfesi'nin yapıldığı dağ, oraya gidiyoruz, ziyaret ediyoruz.
Tabii.
Müzdelife yine haccın rükünlerinden bir tanesi, vaciplerinden. Orada Efendimiz vakfe yaptı, hacılar da vakfe yapıyorlar. Akşamla yatsı namazını beraber cemi tehir olarak beraber kılıyorlar. Daha sonra Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın kurban edildiği yer, kurban mahalli, Cebrail Aleyhisselam'ın kanatlarının arasında koçu getirdiği yer, oranın anısı, oranın yeri belli duruyor, orayı ziyaret ediyoruz.
En sonunda da şeytan taşlama yerleri, İbrahim Aleyhisselam'ın, Hacer annemizin ve İsmail Aleyhisselam'ın büyük şeytan, orta şeytan, küçük şeytan diye o şeytan taşlama yerlerini ziyaret ediyoruz. Son olarak da Kur'an'ın indiği, peygamberimize peygamberliğin verildiği, ilk vahyin geldiği Hira Nur Dağı. Orayı ziyaret ediyoruz ve burada kaldığımız günlerde de gece dörtte mesela Hira Dağı'na çıkacağız inşallah. Cuma gecesi Hira Dağı'nda.
Evet.
Sevir Dağı'na da öyle bir programımız oluyor. Oraya da bir gece saat dörtte çıkacağız. Doya doya tarihi serüvene yolculuk yapıyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, bizlere de dua etmekten kendimizi alamıyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
İyi akşamlarınız olsun.
Ee, böyle sizleri de görünce böyle memleket hasrette biz bir haftayı geçtik geleli. Böyle gönüllerimizi hoş ettiniz. Ee, son olarak şunu söyleyelim.
Teşekkür ederim.
İnsanlar eğer e, sırtındaki yükleri ağırsa, gönüllerinde stresleri ağırsa, bir şeyleri çözemiyorlarsa müracaat edecekleri yer Allah'ın evi, Kabe ya da Medine'de Resulullah'ın yanı, tüm dertlerini unutacaklar ve Allah onların sırtlarından tüm dertlerini alıverecek. O huzuru erecekler. Rabbim bütün kardeşlerimizi, gelmek isteyen tüm kardeşlerimizi buraya nasip eylesin. Buradan selamlarımızı iletiyoruz. Hürmetler gönderiyoruz. Allah'a emanet olun.
Çok
Geceniz hayırlı olsun.
çok sağ olun. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar diliyorum ben sizlere. Evet, e, bugünkü programımızı e, bitirelim istiyorum ama e, Faruk'un da son sözleri
Kısa ve güzel bir kısa ve güzel bir program oldu sevgili Sait. Ee, biraz biz gecikmeli geldik. Ee, anlatacağımız o kadar çok şey var ki daha. Mesela Allah razı olsun e, İbrahim Güncü hocamdan bizleri e, buraya getirdik. Biz geldik, onun e, grubuyla geldik. Çok keyif aldık. Aşırı keyif aldık. Normal Türkiye'de olsa o eforu, o yoğunluğu biz e, tamamlayamayız ama Allah burada güç kuvvet veriyor. O kadar çok dolu dolu geziyoruz ki her yeri. Tamam hocam, size iyi akşamlar diyelim. Teşekkür edelim. Sait, ilerleyen dakikalarda, günlerde e, tekrar böyle programlar yaparız. E, gerçekten e, memleketimizi de e, özledik. Memlekete gidiyoruz, burayı özlüyoruz. Hani diyorlar ya, ya kardeşim işte sürekli gidiyorsun, sürekli gidiyorsun. Ben şunu diyorum gitmeyenlere. Allah Rabbim buradan bizlerin ayağını kesmesin. Buraya bir gelen e, aşık olur buraya, gidemez, dönemez.
Benim e, söyleyeceklerim bu kadar. Senin sormak istediğin bir şey varsa e, şey yapayım.
Evet, ben, ben e, buraya döndüğün zaman, Afyon'a döndüğün zaman ayrıca bir değerlendirme e, programı daha yapalım istiyorum. Oradaki görüntülerle beraber.
İnşallah, inşallah yani Kabe'de Kabe'de kırk derece sıcakta koşturmak, Peygamber Efendimizin ayak izlerini takip etmek gerçekten e, insana çok büyük bir enerji veriyor, güç veriyor, manevi bir haz veriyor.
Oh.
Ben buradan Afyonkarahisar'ıma, güzel Afyonkarahisar'ıma selamlar gönderiyorum. E, bizi izleyen tüm dostlara sevgiler, selamlar. Çok teşekkür ediyorum Sait'ciğim.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diyorum size. Evet, e, bugünkü yayınımızı da Mekke'den başladık. Mekke'de bitirelim diyorum. Başka bir programda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.